Azerbaycan'a bağış.
Ya 36 liraya şey alacağım.
Terbiyesiz adam.
Laptop.
Milli duygularımıza dalga geçme.
Anan, sikim.
Atabilir miyiz yayında? 40 falaka.
Girdim ananı sikim. Nereden çıkacağım? Hayır.
Ben
Ananı sikim.
Şimdi şöyle ki Şeyden...
Elektriğe girdi mi dediler.
Ha yok. Olmaz.
Net girerken gördüm. Asıl.
Kesin misin kanka?
Kesin. Ya girdiğini gördüm.
Kankaya nasıl güveniyorsun? Kankaya nasıl güveniyorsun?
Güvenmiyorum, bilmiyorum yani.
Ben gördüm birader.
Ben skip atıyorum.
Bu kızı söylemedim.
Pis herifler.
Ben skip attım ben. Ama çok yakın geziyorlar ya. Aha. Gerçi orada zenci de var sana. Gir ulan oraya. Gerizekalı. Gerizekalı.
Ya. Oğlum Lego vampir ya.
Öztürk kesti gözümün.
Evet.
Adamlar taktik yapmış ama.
Bekir'i öldürecekti az daha. Beni
Abi ben anladım orada zenci var dedim.
Öztürk'ün kullanıcı adı nedir acaba?
Lego.
Ya ne oldu biliyor musun? Keçini öldüreceğim. Keçi baktım arkamdan geliyor.
Kafanı
Durmadan
Kovalıyor ya beni.
Ben
Mert harikasın. Mert harikasın.
Sinir oldum ya. Tam bir kamerada. Kardeşim görevinizi yapın.
Meta shotgun. Emre.
Ha.
Bir daha atıyorum.
Friendly drop back on the way.
Oğlum sarı shotgun var bende.
Oğlum bizimkisi daha iyi.
Ananı sikeyim.
Allah.
Keep one person on the team alive.
Aa. Adam
Abi çok iyi öldürdü yalnız. Çok iyi öldürdü.
Oğlum. Araba sesi duydum o kadar yakından gelmiyordu lan.
Humanity.
Found medical here.
We're in the safe zone. Motherfuckers!
Nereden sıkıyor lan o?
Çatıdan, çatıdan.
お前はもう死んでいる。何？
Öf.
Of. O ne kardeşim ya?
Üf.
Böyle olduğunu bilsek.
Veriyorsun sniper'ı bana, arkana yaslanıyorsun.
Oğlum hakikaten öyle oldu.
Allah benim dibimde lan.
Ananı sikim ya. Zenci isteyeceğin isteği sikim.
Ben bilmem kardeşim, ben takipçiyim.
Ananı sikim.
Ne yaptı lan?
Üçünüz de delirtti lan, ben hariç.
Orospu çocuğu ya. Çok
Delirmedim de.
Aha. Öf. Bir doçlamışım. Siktir git buradan hadi yarrak.
Amına koyayım.
Ben buradan çıkarım amına koyayım.
Tamam adama doğru koş sen, sana vursun. Sonra bize vur. Biz kaçarız.
Aynen lan.
Hadi.
Siktir. Pezevenk.
Siz arkadan dolaşın, arkadan dolaşın. Emre üstüme çeksin.
Ben neredeyim? Aa burada. Toparlanıp sürünürüm ki. Aldı beni. Adı nasıl geçtiniz?
Siktir git. Stres oldum amına koyayım.
Adam yanımdan geçti.
Oğlum bu adam bana taktı amına koyayım. Aferin.
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg and my arm, even my fingers. The body of...
Kankaya mı götürdün?
Of. Of. O kadar çaresiz ananı sikim dedik amına koyayım. Of. Hiç güleceğim yoktu.